Merhaba oyun severler. Yepyeni bir O S M videosu ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Yine bugün e, iki x etkinliği geldi. Oyunlarımıza bakalım neler var. Abi o kadar coins'i nasıl yaptım? Bu benim yan hesabım biliyorsunuz. Size buradan, çünkü ben öbür hesabımla tüm oyunların yüzde yetmişini oynadığım için görünmüyor ama buradaki hesaptan direkt göründüğü için buradayım arkadaşlar. Ama aynı telefondan iki tane uygulama açtığım için maalesef burada oynayınca vermiyor. O yüzden sizlere göstereyim arkadaşlar hangilerini oynayacaksınız. İnşallah hepiniz bol coins kazanırsınız arkadaşlar. Buradan coins kazanmaya girdik arkadaşlar. Iron Search'e giriyoruz. Bu arada Türk, Türk yalnız. <laughs> Türk serverındayız gördüğünüz gibi. Burada en yüksek oranda gördüğünüz gibi e, ne onun adı? E, Shadow Legends veriyor arkadaşlar. Bu benim, bende bunun videosu vardı. Lütfen sayfamı inceleyip de görebilirsiniz. Burada ne istiyor bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada para harcamanızı da istiyor ama siz sakın para harcamayın. Gördüğünüz gibi kırk levelde e, bak her, her levelde oyun şey veriyor. Coins veriyor işte. Ne ona diyor? beşte beş levelde yüz iki veriyor. E, ne ona da on levelde iki yüz dört veriyor. Yine burada e, dört yüz sekiz level şey yirmi levelde dört yüz sekiz veriyor. yirmi beş levelde de bin iki yüz diye veriyor. Sakın bak şu yirmi dokuz dolarlığı harcamayın, çok para. Sakın. Rica ediyorum şu oyun saçma sapan oyuna para vermeyin. Bir sürü gördüğünüz gibi coins etkinliği var arkadaşlar. Shadow Legends adında özellikle açmışlar bunları. Ee, Shadow Legends Show yapmışlar resmen burada. Hatta şu yirmi sekiz binliğe bakalım o ne istiyormuş. Yine burada aynı şekilde ee, bu biraz daha zoru. Bence ilki on iki şu e, kaçtı o ilk gösterdi on üç bin mi? Pardon on iki bin olanın daha basit. Burada bunları inceleyin arkadaşlar. Yine burada Candy Crush var arkadaşlar. altı yüz kırk yedi veriyor. Görüyorsunuz iki yüz elli yedi level yirmi, yirmi bir günde istiyor sizden. Bunu çok basit şekilde yapabilirsiniz. Zaten burada parça parça yine coinslerinizi alıyorsunuz. Ee, Candy Crush severler bunu değerlendirebilir. Gayet basit arkadaşlar. Görüyorsunuz Shadow Legends burada bayağı yüklü veriyor. Bunları inceleyin. İçerik olarak size uygun olanlar varsa arkadaşlar deneyin. Yani e, denemekten zarar gelmez. Yine burada bakalım yirmi sekiz bin yüz elli iki coins veren e, güzel bir oyun var arkadaşlar. Burada da işte level atladıkça görüyorsunuz. Burada yine bir on dolar harcamanızı istiyorum, sakın harcamayın siz. Diğer öz-, diğer özellikleri yapın arkadaşlar. Diğer özellikleri de yaparsanız gayet güzel coins alacaksınız. İşte otuz levelde direkt yirmi iki bin küsürü veriyor. Yine bu da e, deneyin arkadaşlar. Bakın oyunda takıldığınız şeylere oyunun ismini yazı, YouTube'a yazarak e, en azından bilgi al-, alabilirsiniz arkadaşlar. Yine burada bir slot oyunu var arkadaşlar. beş bin yedi yüzlük. E, o da gördüğünüz gibi level atladıkça ama iki yüz levelde o kadar coins az veriyor ki bence hiç değersiz ama gazino oyunu oynayanlar yani sevenler için bu arada Trabzon'da gol atmış.
Gazino oyunu sevenler için de bu bir avantaj bence. Yine burada bakalım şöyle önereceğim oyunlardan neler var. Ee, Iron Source'te bir tane daha vardı yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü incelemiştim. Yanılıyor da olabilirim. Dolaşalım. Şunu salla gitsin. Dolar molar para harcamaya hiç gerek yok. Sakın sakın bu oyuna para vermeyin. Bak rica ediyorum lütfen. Bu oyuna bir kuruş bile bak ben yatırmadım, siz de yatırmayın. Gerekirse ücretsiz olan kısımları izleyin ikişer şeyden. En azından cumartesiye kadar e, bayağı oyun e, nasıl diyeyim bayağı coins kazanacağınızı eminim arkadaşlar. Bu arada şöyle gelelim. Yeniden bir yükleme yapacak maalesef. Kendi kendine tribe girdi oyun. Şöyle gelelim. Top Show'a girelim arkadaşlar. Top Show'da da bir iki oyun var. Şöyle gözüme çarpan coins'i çok yüksek görüyorsunuz ki. İşte gazino oyunlardan değecek bir tanesi. Mesela yirmi dokuz bin veriyor arkadaşlar. Burada kaç yapmanız gerekiyor? Bakalım beraber. Yine burada iki yüz level yaptığınızda yani zaten parça parça veriyor. Arkadaşlar şurada oyun hızlı hızlı akıyor. Yani takıldığı yerde oyunu silin. Net söyleyeyim. Yani bunu da değerlendirebilirsiniz. Bakarsınız oyun şansı çok hızlı gider, bir günde de bitirirsiniz. Çünkü ben bir tane e, bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Eski gazino oyunlarında var. Bir e, doksan leveli bir saatte atladım. Çünkü o kadar çok şans dönmüştü ki. Yani bunu videolamıştım. Bunu da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine burada bir gazino oyunu daha var. yirmi bin arkadaşlar. Bugün gazino oyunlarının e, Shadow Legends ve gazino oyunlarının günü görüyorsunuz. Burada yirmi bin veren yine bir oyun var. Yine burada da iki yüz coins ediyor ama siz yine burada takıldığınız yerde oyunu silin arkadaşlar. Takıldığınız yer emin olun daha çok zorlanarak gidecek. Burada bir oyun daha vardı yine burada gözüme çarpan. Bakalım, ha, puzzle. Arkadaşlar puzzle'a girdiniz. Oynamayan varsa oynasın. Coins özellikle az olanlar varsa puzzle çok zevkli bir oyun arkadaşlar. Burada yirmi iki level olduğunda tamamını veriyor ama e, hızlı hızlı geçiyorsunuz. Emin olun buna, bu puzzle oyunu da değerlendirin. E, puzzle'lar gayet zevkli. Candy Crush gibi emin olun zevk alarak oynayacağınız bir oyun. Ben gayet e, oynayarak güzel coinsler kazandım arkadaşlar. E, gelelim şöyle bir tane daha olması lazım. Hmm, yine burada slot vardı. Hayır ya, slot değil ya. Bir tane daha vardı oyun. Şu neydi? on yedi bin veriyor. Görüyorsunuz o da yirmi bir günde turuncu şarj açmanız lazım diyor. Bunu bir arkadaşlar e, şu an İngilizcesine bakmadım, hani nedir çevirisine bakmadım bunun. on beş günde yapmanızı istiyor. Biraz zorlu olabilir ama coins'i gayet iyi bence. O da değerlendirilebilir. Yapamazsanız silin gitsin ya. Uğraşmaya da gerek yok arkadaşlar. Kafanızı basmadığı yerde vazgeçin gitsin. Çünkü oyunlar bitmiyor arkadaşlar. Bir sürü oyun var. Hepsini de indirmeyin, hakkınız gitmesin. Çünkü daha ileride güzel oyunlar denk geliyor. Hatta aynı oyunlara daha çok coins veriyor. Bunları kaçırmamak için siz de ee, oyun seçimlerinizi doğru şekilde yapın arkadaşlar. Bu arada saat yirmi birde bugün canlı yayınımız var arkadaşlar. Yine lig, e, analiz yapacağız. Lig analizi, ödüllü lig analizi yapacağız. E, bakalım kim neler, nerede, ne zaman neler yapmış beraber e, inceleyerek göreceğiz. Gayet güzel gidiyoruz liglerde. Şöyle iki dakika hatta liglerimizi gezelim, sonra ben kapatayım burayı. Bu küçük bir ligde Andorra Ligi. Andorra Ligi'nde ikide iki yaptık. Evet, zirvedeyiz altı puanla. Ee, bu arada iki saatlik güncelleme geldi. Bu takımı da geliştirmeye çalışıyorum. Çok zor burada. Tam Felix falan aldık ama harbiden e, diğer oyuncuları geliştirmek çok sıkıntılı. Allah'tan e, diğer rakiplerim de aynı derecede. O yüzden şanslıyım. Heerenveen'le bakalım neler yapmışız arkadaşlar. Heerenveen'le on iki maçta on bir galibiyet, bir mağlubiyetimiz var. kırk maçta kırk gol atıp üç gol yemişiz. Bence gayet verimli şekilde gidiyoruz. Burada menajer sayısına baktığımızda on iki tane kalmış. Maalesef çoğu istifa ediyor arkadaşlar. on sekiz menajerde altı tane kaçmışlar. Yapacak bir şey yok. Biz e, yargı dağıtıp devam ediyoruz. İşte burada yine oyuncular gayet güzel şekilde gelişiyor. Burada da De Jong'un bence şeyi çok güzel. İşte altı maçta üç gol, beş asist. Gayet güzel, verimli bir e, oyuncu şu an De Jong benim için. Şöyle bir bakalım. Hazır gelmişken şunları da geliştireyim. Ligin en elli üç binde paramız, elli üç milyona paramız var. Altay'la neler yaptık? Altay'la bir mağlubiyet, bir beraberlik. Birincide şu bir mağlubiyeti de inanın Beşiktaş aldım ve çok şanslı oyuna girememiştim. Herif beni yendi. Nasıl olsa yine denk geleceğiz. Ee, devran dönecek elbet. Biz o kaybettiğimiz koltuğu geri alacağımıza eminim. Yine şöyle bir ligimizi inceleyelim arkadaşlar.
Şunu ara basalım gelmişken unutacağım çünkü biliyorum. Ee, burada da otuz dört gol atıp sekiz gol yemişiz. Yani maç başına neredeyse üç gol atmışız. Güzel. Ee, golcüleri çok al satabiliriz. İşte Jack Grealish burada. Oo, on bir maçta Gnabry çok güzel gol atmış. Bravo. on bir maç on yedi gol. Biz yedi maçta dokuz gol atmışız. Al sat zamanında bayağı oyuncu aldım sattım. Olsun, ben gayet güzel gidiyorum ve gördüğünüz gibi Kante beş maçta üç asist. Bu arada ilginç bir şeydir arkadaşlar. Görüyorsunuz ki yemin ederim şöyleydi. Ee, bu adam da vardı. Şöyle hatta oynamasına bakabilirsiniz. beş maçta iki gol üç asist. yedi maçta üç gol. üç tane dostla oynadım arkadaşlar bu ligi. Full neredeyse. Ee, verimleri gayet iyi. İşte ya asist yapıyorlar ya gol atıyorlar. Görüyorsunuz. Forvetlerimden daha etkili diyeceğim ama şaka yaptım. Forvetlerimde gayet güzel şekilde işliyor işte. Ee, burada yine Lautaro Martinez dokuz maçta yedi gol atmış. Adam daha ne yapsın? Arkadaşlar Coins etkinliğindeki oyunlar kafanıza yatmadıkça oynamayın. Bunun üç x etkinliği de var. Bunu da hesaplayarak eğer coinsiniz yeterliyse üç x, üç x etkinliğini bekleyin. Ama yok benim coins'im yetersiz diyorsanız önerdiğim oyunlardan bir veya iki tanesini indirin. Zaten anca bitirirsiniz. Çünkü on beş gün yirmi gün diyor. Öyle basit oyunlar da değil. Ee, yine oynamaya değer oyunları bence önerdim. İnşallah siz de değerlendirip de en iyi şekilde faydalanırsınız arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Bugün saat yirmi birde, bugün ve her gün saat yirmi birde Hamza Ayaz YouTube kanalımızda canlı yayınımız var arkadaşlar. Kaçırmayın. Gelin sormak istedikleriniz varsa sorun. Ee, ilk önce O S M canlı yayını yapacağız. Ondan sonra da P U B G'ye devam edeceğiz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Like atıp abone olmayı unutmayın.